E, merhabalar. E, M V C kursumuza başlamadan önce M V C hakkında e, genel bir bilgi e, vermek istiyorum. M V C e, son zamanlarda ismini çok duyduğumuz e, ve bir e, web programlama deseni olarak e, biliniyor. E, A S P nokta net, A S P nokta net adı altında e, bilindiği gibi e, web formlar kullanılıyor. E, M V C'de web formlardan sonra çıkan farklı bir programlama e, arayüzü. Buradaki temel mantık programlama ve programlama aşamasını üç katmana ayırmak. E, bu katmanlar model katmanı, view katmanı ve de controller katmanı. Şimdi bunlar hakkında kısa bir bilgi verelim. Şimdi model katmanı e, bizim bildiğimiz class'larımız, yani sınıflarımız. E, bilgiyi e, biz bu modeller, bu class'lar aracılığıyla taşıyoruz. Herhangi bir örneğin bir ürünleri düşünün. Ürünlerle ilgili bir model oluşturmanız gerekiyor. Ee, örneğin product modeli. Ee, bu product modelinin e, farklı varyasyonları olabilir. Örneğin H T M L'de göstereceğiniz product sadece product name, işte product'ın ismi, e, işte e, ürünün fiyatı, işte ürünün açıklaması gibi sadece üç alandan oluşuyorsa e, ayrı bir e, nesne, yani product nesnesi, yani ayrı bir model oluşturup e, bunu H T M L'de göstermek üzere e, view'lere gönderebiliyorsunuz. Yani kısaca şöyle diyebiliriz ki bir kavramı programlama arayüzüne bir değişken olarak tanımlıyorsunuz modelde. Daha sonra bu modeli tanımladıktan sonra bunu ekranda göstermeniz gerekiyor. Örneğin veri tabanına bağlanıp işte on tane ürün bilgisini alıyorsunuz. Her bir ürün bilgisi işte bir model, yani product cinsinde, product e, sınıfı e, diyelim. Bu sınıfı e, bir generic listin içerisine gö- koyuyorsunuz. Bu generic listini daha sonra view katmanına gönderip bu view katmanı aracılığıyla H T M L'de, yani kullanıcının gö- göreceği browser'a e, bu çıktıyı gönderebiliyorsunuz. Bu e, arayüzde de tamamen view ilgileniyor. E, şimdi controller ne işe yarıyor? Controller da e, bir kumanda gibi çalışıyor. Yani örneğin veri tabanına bağlanırken ki e, kodlarınızı bir controller içerisinde tanımlıyorsunuz. Bu controller işte veri tabanına gidiyor. Veri tabanından bilgileri alıp bunu model nesnesinin içerisine ekliyor. Bu model cinsini tabii model katmanından alıyor. Yani ürünler katmanını alıp işte veri tabanına bağlanıyor. İşte veri tabanından işte on tane kaydı alıyor. O aldığı kayıtları modelin içerisine koyması gerekiyor. O yüzden buradan bir e, model cinsini alıyor. İşte o model cinsinin içerisine aldığı bilgileri ekleyip view katmanına gönderiyor. View katmanı da bunları H T M L çıktısına gönderiyor. Yani kısacası şurası bizim modelimizi, yani class'larımızı oluşturuyor. Burası bizim H T M L çıktılarımızı yönetiyor. Burası bizim de şu model ve view e, katmanlarını yönetiyor. Yani e, asıl e, bizim iş katmanımız, bizim işlerimiz bu controller katmanında.
İşte daha önceden web formlarda işte kontroller var. Text box, işte butonlar falan. Bu M V C'de e, mevcut değil. Bunları biz daha farklı yöntemlerle yapıyoruz. M V C'nin web formlara göre e, ne gibi avantajları var? İşte e, daha hızlı olduğu söyleniyor. Örneğin e, web formlarda e, işte view state kavramı var. Bilgiler işte şifrelenip işte gelen response'lar içerisine ekleniyor. Bunlar e, tabi e, server'dan sürekli getirilip işte gönderilmesi performans kaybına neden oluyor. E, bir diğer avantajı e, biraz evvel anlattığımız gibi olayları üç katmana ayırıyor. Yani işte model katmanında işte projeniz çok büyükse işte model katmanında çalışacak bir ekip ayrı kodları yazabilir. İşte View katmanı tamamen görüntüyle alakalı kişilerin çalıştığı katman. İşte controller tamam işte veri tabanına bağlan, işte belli kodları çalıştır, e, metodları oluştur gibi. Bunlar da kontrol katmanında çalışan işte ayrı bir ekip e, kurabilirsiniz. Bu, bu bize neyi sağlıyor? İşte farklı grupların işte farklı işleri e, aynı proje içerisinde beraber götürmelerini sağlıyor. Katmanlı mimari mantığına tamamen e, uyan bir yapı bu M V C. Evet, daha birçok e, avantajı var M V C'nin. İşte web formları bilenler için işte e, program e, geliştirme aşamasına başlama süreci çok daha kısa. Örneğin text box'ı al, işte butonu al, sürükle bırak. Direkt görsel olarak yaptığınız şeyi direkt görebiliyorsunuz. İşte bir grid view sürükleyip bırakıp işte veri tabanına bağlayıp onu doldurabiliyorsunuz. E, M V C'de böyle kontroller yok. E, ama başlangıçta altyapıyı e, kurduktan sonra e, kesinlikle programlama aşaması daha zevkli hale geliyor. İşte web formda e, program geliştiriyorum. M V C'ye geçmeli miyim acaba gibi sorularda kesinlikle M V C'ye kayıtsız e, kalmamanız gerekiyor. Çünkü gitgide e, popüler olan bir desen tipi diyelim. Ayrı bir programlama dili değil. Dil dediğimiz C Sharp dili, işte A S P ayrı bir platform, işte A S P'nin içerisinde de web form, işte M V C ya da Web Pages diye üçüncü bir kavram var. Kesinlikle M V C bunlar içerisindeki en popüler desen diyelim.